Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. PES 2020 Barcelona ve Chelsea maçı başlamak üzere. Ben bu arada Mobil Dev. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve hepinizin bildiği gibi beğenmeyi unutmayalım. Haydi bakalım. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bakalım takımımızı ne kadar geliştireceğiz. Ah be, offside. Güzel bir maç olması dileğiyle. Güzel bir depar. Depar ceza alanı, gol mü? Şut ve gol! Atla. Güzel bir gol attık arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Mükemmel. Yapma be, yanlışlıkla şut yaptık arkadaşlar. Güzel bir pas. Mükemmel bir pas ama yapma. Resmen aldı atı kaçırdık. Yapma be. Aldı at gitti.
Çok güzel bir depar. Şut yapma, yapma. Neler kaçıyor adeta. Çok fena bir gol daha kaçtı. Baskıyı kuralım. Baskıyı deneyelim. Çıkartma, çıkartma kaleciyi. Kaleciyi çıkartma. Yapma be. Çok bedavadan gol yedim. Çok üzdü bu beni. Çok üzdü. Çok kötü yanlışlıkla kaleci aç. Güzel bir depar. Şut mu gol mü? Yapma. Çok güzel. Şahane. Kaleci. Gol mü? Gol, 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 gol. Mükemmel bir gol daha. Şahane. Çok iyi bir gol. Gole hemen Chelsea'ye karşılık verdik. Baskıyı vermemiz lazım. Yapma, baskı çok güzel. İlk yarı bitti. İlk yarının skoru Chelsea topla oynama yüzdesi de yüksek. İkinci yarı Chelsea'nin vuruşuyla başladı. Çok güzel aldı Şahane. Çok iyi pasını verdi. Gois gidiyor Barcelona adına. Çok güzel. Güzel bir bakalım ortamı gelecek. Yapma. Pas oldu bu.
Şut mu gol? Mükemmel bir gol. Mükemmel. Bir tane kart. Çok güzel aldı, vurdu ve gol. Bir mükemmel gol daha izledik. Voley. Güzel bir. Şahane. Şahane. Yine gidiyor. Şut Mayer'ine. Yapma. Çok kötü bir. Yapma be. Çok üzdü bu beni. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımı yeni yeni büyütüyorum mobil platformda. İnşallah beğeniyorsunuzdur. İyi bir pas. Gois'e. Gois yapma be. Takıldı. Gois ama tekrar. Avantaj. Dök. Heading. Şut. Uf. Direği yaladı. Resmen yaladı, yaladı, yaladı. Çok iyi bir. Güzel. Gois. Ah be. Yapma.
Son dakikalarda bir oyuncu değişikliği yapalım. Takım yönetimi. Kimi alalım? Şu an çok bir alternatifimiz de yok ama böyle bir deneyelim. Şu an için çok güzel. Kois çıktı, Rice girdi. Son dakikalarda güzel bir pas. Rice güzel kaptı. Ara pası Heading çok güzel. Vur be, gol oldu. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Mobil Dev'den herkese selamlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.